Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu arada sizlerle beraber video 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 diyoruz ki abi ben video çekeceğiz ya. Video çekmeyecek de ne yapacağız? Bibi sana pas atayım mı? Niye atayım ki? Sen oynamıyorsun, ölürsün dedim, oynamaya başladım. Git lan buradan. Bak şimdi. Şunun şöyle bir taktiği var. Bastı mi? Bastı mi? Bastıymış. Bastı. Basri. Basri amcaymış ya. Abicim gözünü seveyim. Şu bastığını artık. Tüh. Al. Gel canım. Bekle. Bekle bekle. Arkadaşlar kupa kasıyoruz. Söyleyeyim. Bir de arkadaşlar. Şimdi topu aldım. Gole gidiyor. Gole gidiyorum. Aldım topu. Topu sektiriyorum. Sonra da direkten sektiriyorum. Ve topun önüne gole yapıştırıyorum. İşte gol dedi. Böyle atılır abicim. Gol mü dedin sen? Böyle atılır. Hu hu hu. Şu. Tabii Nitos ne oynuyoruz? Hadi bollayıcım görüşürüz. Bak iyi. Oynamıyoruz, oynamıyoruz. Merak etmeyin, oynamıyoruz dedim direkt Jesse dönen top krallığı gol. Dönen topla yapıştırdım golü. Dönen topla yapıştırdık, golü de yapıştırdık. Ne oldu abi, yapıştırdım abi. Böyle ağlarsınız işte. Böyle ağlarsınız. Ha, ne oldu? Ağlayın rakipler. Korkulur yalnız geldi. Pas bana. Of çok güzel. Çok güzel.
Çok güzel aslında anlaştık reis. Biz sana böyle fazla yapalım ama. Ben hızlı tutacağım. Lan ne oluyor, adam uçuyor. Esat bana pas. Jesse kendine geliyor musun? Kazanıyorum. Jesse yine yapıştırıyor. Aslında ben gayet aldım. Yıldız lütfen. 802 kupa. Hadi krallı. Aldım topu, gidiyorum. Gidiyorum, gidin lan önümde. Kardeşim gidin, ben golü yapıştıramadım. Yapıştıramadım. Şimdi yapıştırdım. Topu alıyoruz. Topu böyle alıyoruz. Topu almayı mı bilmiyorsun? Çok kötü bana değil mi? Ua ua. Ems. Boy boy bibi boy boy. Gele gele Ender mi geldi ya? Abi gele gele Ender mi geliyor? Allah Allah. Bizim bu Brawl Stars'ımız ne şanssızmış ya. Allah sinirlendim şimdi. Neyse hocam. Git arkadaşlar, ne yapmaz kardeş? Biz savaş topucuyuz. Biz savaş topucuyuz kardeş. Biz savaş topu oynarız. Çocuk kral lan. Son iki kupalık hesap, iki de gizemli var. Belki biraz sonra bir de oldu. 1 0 0. Gördünüz mü arkadaşlar ne yapıyorum be? Ben Brawl Stars dünya sıralamasında birinciye gelirim hocam. Hocam bırakın beni, ben Brawl Stars dünya sıralamasında birinciye gireceğim. Bırakın beni, ben golleri atacağım. Dur bekle, dünya sıralamasına nasıl bakılıyor? Gerçekten dünya sıralamasına bakacağım. Kısa geldim.
Ama tablolar var. Dünya ben kaçıncıyım? Ben yok muyum be kulüpte? Yerel TR. Yerel TR toplam kupa. Abi ben 9 muyum? Abi ne? Ben 9 kupayız. Kardeşim 823 kupayız ya. Evet arkadaşlar. Hadi abi golleri yapıştırmaya devam edelim. Abi maç ne zaman başlıyor başlamıyor. Benim umurumda değil. Abi bu pas attım. Ben yine giderim. Siz atmıyorsanız ben atarım. Allah Allah. Sıkıntı mı var lan? Ben atarım. Allah Allah. Sıkıntınız mı var? Tiki taka mı? Şimdi tiki taka yaparken gitmiş kit kat yapmış. Ne kadar saçma. Abi gözünü seveyim gol at. Bak gözünü seveyim at. Gerizekalı atamadı. Attı. Atamadı. Abicim zaten bu son savaşlarımız. Aa. Git lan. Ya abi git. Gözünüzü. Ya abi gözünüzü yağlayıp bırakın beni. Ya bıraksanıza beni abi. Bıraksanıza beni. Gol atacağız ya. Abi şu ikinci golü de atalım ya. Atamıyoruz. Gol yiyeceğiz. Gol yiyeceğiz dikkat. Gol yiyeceğiz dikkat. Tamam. Onlar da zorlanmıyor. Ya tamam onlar da zorlanıyoruz. Atamıyorum ha. Sus. Allah Allah. Allah Allah bir sus ya tamam al geleceğiz. Şöyle bitsin. Dikkat. İsmim. Ya abi bak gözünüzü seveyim at. Gözünüzü anlayayım at. Ya atamıyorlar valla. Aa bak. At. Attı değil. Atamadı. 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 Bilmiyor abi. Bilmiyorlar. Bilmiyorlar benim salak arkadaş. Benim oyundaki arkadaşlarım niye bu kadar salaktır? Salak arkadaşlar geliyor bana acımadan. Abi bitsin. Bitsin daha. Bitsin, bir şey istemiyorum.
Bitsin abi. Hayır, hayır. Tuttum. Tuttum, tuttum. Bitti, bitti. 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 Kazandık. Arkadaşlar bakalım. Kupun bölümünün sonunda kaç kupa alıyoruz? 835 kupa alıyoruz. Sonraki bölüme kaldı. Hoşçakalın. Bay bay.
Sen niye kalkıp yemeğini yemiyorsun?